Merhabalar, Semiray'ın Lezzet Gemisi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok farklı, çok lezzetli, içleri ıslak, e, hafif nemli bir kurabiye hazırlayacağız arkadaşlar. İnanın çok lezzetli ve çok farklı bir kurabiye. Belki de ilk defa benim kanalımda göreceksiniz. Benim en sevdiğim lezzetler arasında bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Haydi hep birlikte yapılışına geçelim. Hamurum için elimde iki adet yumurtam var. Yumurtalarımı bir el çırpıcısı yardımıyla güzel bir şekilde çırpıyorum arkadaşlar. Eğer elinizde çırpıcı yoksa normal bir çatal yardımıyla da karıştırabilirsiniz. Ardından yarım bardaktan bir parmak fazla şekerimi ilave edip şöyle çok iyi bir şekilde tekrardan karıştırıyorum. Yarım bardaktan yine bir parmak fazla olacak şekilde sıvı yağım var. Sıvı yağımı da ilave ettim ve tekrardan hepsi özleşinceye kadar çırpıyorum. En son üç yüz kırk beş gram yani iki buçuk bardaktan bir parmak fazla unumu ve bir paket kabartma tozumu da ilave ettikten sonra, e, ele yapışmayacak bir kıvama gelene kadar hamurumu yoğuruyorum. Bu hamurda hiç katı yağ yok arkadaşlar. Sadece sıvı yağ kullanılıyor. E, ve katı yağ olmadığı zaten hiç belli olmuyor. Unum az geldiği için yarım bardaktan bir parmak daha fazla unumu ilave ettim ve bir miktar daha yoğuruyorum. Şimdi istediğim kıvama geldi. Ne çok sert ne de çok yumuşak bir hamur oldu. Hamurdan cevizden biraz büyük parçalar olacak şekilde koparıyorum. Ve el içimde iki el ayasının içinde yuvarlıyorum ve yağlı kağıt, e, serdiğim fırın tepsimin üzerine diziyorum. Biraz aralıklı koymanızda fayda var arkadaşlar. Çünkü, e, bayağı bir büyüyor kurabiye ve çatlıyor. Çok hoş bir görüntü oluyor aslında. Öyle bile yenilebilir. Ama biz daha farklı işlemlerden geçirip o şekilde sunumu hazırlayacağız. Çünkü zaten lokum kurabiye olmasının sebebi de buradan geliyor. Şimdi, e, kurabiyelerimi hazırladım. Toplamda bir tepsi dolusu kurabiyem çıktı. Şimdi ısıttığım fırınıma göndereceğim ve kısa bir sürede kurabiyelerim pişecek. Isıttığım iki yüz dereceli alt üst ayar fansız fırınımda yaklaşık on beş yirmi dakika kadar pişirmeye gönderiyorum.
Bakın arkadaşlar, altları hafif pembe kaldı ve üstleri kurumuş bir toprak nasıl çatlarsa kurabiyenin üzeri de o şekilde çatladı. Gerçekten çok hoş bir görüntü as-, aldı aslında. Bu şekilde bile yenilebilir kıvamda ama biz isminden dolayı lokum kurabiye olduğu için farklı bir işlem daha uygulayacağız ve daha sonra sunuma hazır hale getireceğiz. Şimdi arkadaşlar elimde, e, dört yüz elli gram kayısı marmeladı bulunuyor. Kayısı reçeli marmeladı biraz katı kıvamlı, gördüğünüz üzere Alman reçeli olduğu için biraz koyu kıvamlı. Şimdi, e, tenceremin içerisine aldım ve sıvı hale gelene kadar reçelimi ısıtacağım. Zaten ısındıkça sıvı hale gelecek. Özellikle bu kurabiyede kayısı marmeladı kullanmanızı tavsiye ediyorum. E, kayısı marmeladı zaten özelliği, normalde ben pek sevmem ama bu kurabiyeye inanılmaz yakışıyor bu reçel. E, şimdi hepsini ısıttım. Isındığı için zaten sıvı duruma geçti. Şimdi kurabiyelerimi de aldım. Bir kaseme de bir miktar Hindistan cevizi, e, doldurdum. Şimdi kurabiyelerimi önce ısıttığım marmelada, ardından Hindistan cevizine bulayıp aldığım yere geri koyacağım. Hepsine aynı işlemi tek tek uygulayacağım arkadaşlar. Evet, hemen ikinci kurabiyemi de aldım. Her yerine gelecek şekilde şöyle iki üç kez sıcak reçelimin içerisine döndürdüm. Ve daha sonra Hindistan cevizine buluyorum. Gerçekten inanılmaz lezzetli oluyor ve bu şekilde birkaç saat beklesin, hatta bir gün beklerse oda ısısında gerçekten çok nefis, içleri böyle nemli nemli harika kurabiyeler elde ediyoruz ve aroması gerçekten çok güzel oluyor. Kayısı reçelim yetersiz geldiği için birazını da böyle çilek reçelini ısıttım. E, hiç denememiştim. İlk defa da deneyeceğim çilek reçellisini. E, elimde kalmadığı için çilek reçelli yaptım bir kısmını ama kayısı reçeliyle kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. E, üç dört saat, en az üç dört saat oda ısısında bekletin. Eğer mümkünse bir gece bekletmenizi öneririm. İnanılmaz lezzetli oluyor. Biz de şimdi bekletmeye alalım. Ve kurabiyelerim şu an hazır. Benim birkaç saat beklediler. Ee, şimdi hemen sunuma geçeceğim. İçlerini de sizlere göstereceğim. Gerçekten çok şirin görünüyorlar. Hemen bir bıçak darbesiyle kurabiyemi ikiye ayırıyorum.
Evet, ne kadar içinin nemli olduğunu buradan da görebiliyorsunuz. Bugünlük de tarifimin sonuna geldim. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Benden yeni tarifler, yeni videolar beklerseniz öncelikle kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlamayı unutmayın. Ve yeni gelecek videolardan haberdar olabilmek için yukarıdaki bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videoma kadar hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek dileğiyle.